Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.
Özel Anka Bilim İlkokulu'nda her yıl dönemde bir kez olmak üzere disiplinler arası tematik proje çalışması gerçekleştiriyoruz. Projeye tüm ilkokul öğrencileri katılıyor ve proje sonunda öğrencilerimizin hazırladığı ürünlerden bir sergi oluşturuyoruz. Bu senenin konusu tohum. Biz bu projeleri neden yapıyoruz? Proje ile neyi hedefliyoruz? Biraz bunlardan söz edelim. Projelerle öğrencileri kendi öğrenme stilleriyle çalışmaya yönlendiriyoruz. İlgilerini çeken konuları araştırarak ekip çalışmalarını birlikte yürütmeyi öğreniyorlar. Bu projeleri yaparken konuyla ilgili öğrencilerimizde merak duygusunu uyandırıyoruz. Farkındalık yaratarak kalıcı öğrenmelerini sağlarken farklı becerilerinin gelişmesini de destekliyoruz. Peki tüm bunları nasıl yapıyoruz? Öğrencilerimizdeki merak duygusunu nasıl uyandırıyoruz? Öncelikle büyük fikrimizi ve sorgulama hatlarımızı oluşturuyoruz. Büyük fikirden yola çıkarak öğrencilerimizin merak duygularını tetikliyor, kendi sorularını oluşturmalarını sağlıyoruz.
Projede hem disiplinler arası hem de disiplin içi ilişkiler kuruyoruz. Diğer tüm öğrenme süreçlerinde olduğu gibi bu projede de amacımız öğrencilerin eğlenerek öğrenmesi ve öğrenmenin kalıcı olması. Peki nedir bu disiplinler arası çalışmalar? Nasıl yapılır? Öncelikle tüm disiplinlerdeki öğretmenler bir araya geliyoruz. Konu ve kazanımları ilişkilendirerek 4 hafta boyunca öğrencilerimize kazandıracağımız beceriler ve kazanımlara yönelik etkinliklerimizi tasarlıyoruz. Örneğin Türkçe dersinde okuduğumuz minik tohum hikayesi ile öğrencilerimiz yaptıkları kitap kutusu ve karakter modelleme etkinlikleri ile eğlenerek okuma, anlama, konuşma ve dinleme becerilerini geliştirdiler. Sosyal bilgiler dersimizde ise Türkiye'nin dört bir yanında yetişen tohumları öğrenerek tohumlarla Türkiye haritası oluşturdular.
Fen bilimleri dersinde ise ektikleri tohumların büyümesini gözlemlediler. Bu sırada bitkinin bölümlerini, bir bitkinin büyümek için nelere ihtiyaç duyduğunu deneyimleyerek öğrendiler. Eğlenceli bilim dersinde doğanın insanlara tohumlarıyla hayat verdiğinin bilinciyle acaba tohumlar bir yerden başka bir yere nasıl taşınır sorusuna cevap aradılar. STEM çalışmaları ile tohum taşıma araçları geliştirdiler.
Hello, did you see our exhibition? Our students participated in the SEED project as English learners. The SEED project introduced lots of new vocabulary to the students. The students not only learn the names of the plants, fruits and vegetables, but also they learn their importance for the human body. How did we make this fun to learn? We planted seeds, we learned different parts of plants, we learned gardening vocabulary, we drew the stages of growth. We learned songs about fruits and vegetables. And also we read and watched Jack and the Beanstalk story. We pretended to be different seeds and used our imagination and creativity to make it fun and educational at the same time.
Hello friends, I will tell you about the benefits of lentils. Highly nutritious lentils are beneficial for body and brain development.
Hello, I am wheat. I am high in fiber, I prevent diabetes and I keep the heart healthy.
Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersi çerçevesindeki Tohum projesiyle ilkokul 3. ve 4. sınıf öğrencilerimizle online platformda Tohum Yeme oyunu kodladık. Kodlamada değişken kavramını öğrenen öğrencilerimizle değişkenleri yılanın uzunluğunu belirlemek için kullandık. Böylece 90'larda çok sevilen ve 7'den 70'e herkesin oynadığı yılan oyununu tohum projesine uyarladık. Ezberden uzak bir yaklaşımda oyunun var olan kodlarını öğrencilere remixledik. Tohum Yeme projesini farklı ve eğlenceli bir açıdan ele alan Tohum Yeme oyunu öğrenciler tarafından da keyifle oynandı.
Görsel sanatlar dersinde tohumun doğanın en temel malzemelerinden biri olduğunu vurgulamak için mozaik tekniğiyle tohum kavramını birleştirdik. Bunu da yeryüzü sanatı aracılığıyla gerçekleştirdik. Yeryüzü sanatı doğanın geniş alanlarına insan müdahalesi biçimlendirme olarak tanımlanabilir. Biçimlendirme oluşturulurken doğaya zarar verilmez, hiçbir yapay malzeme kullanılmaz. Tohum, kum, taş, kil, toprak, deniz kabuğu gibi malzemelerle eserler ortaya çıkartılır. Doğadaki güzellik, doğadaki malzemelerle vurgulanır. Öğrencilerimiz bu yılki tohum projesinde yeryüzü sanatını tanıdılar ve açık alanda yeryüzü sanatı projelerini gerçekleştirdiler.
Hallo alle zusammen! Wir haben für das Kernprojekt einen Schneemann gebastelt, und zwar aus Reiskernen, Bohnen oder aus Weizen. Diese hatten wir bereits schon zu Hause. Die Schüler haben auch zur Jahreszeit passend einen Schneemann gebastelt, das sie am Ende verschenken konnten oder damit auch spielen konnten. Und unser Motto ist auf jeden Fall: die Kerne schützen bitte. Wir sehen uns wieder. Auf Wiedersehen, liebe Kinder.
Proje kapsamında öğrencilerimiz ile beraber minyatür bahçeler oluşturduk. Bunu yaparken öncelikli amacımız öğrencilerimizin sorgulama yoluyla hayal güçlerini ortaya çıkartmaktı. Türkçe ve görsel sanatlar dersinin ortak çalışma ürünü olan minyatür bahçe çalışmamızda yaratıcılık ve sanat yoluyla yaratıcı yazma çalışmaları yaptık.
Tohum projesinde beden eğitimi dersinde egzersizler ve futbol branşı adına çalışmalar yaptık. Futbolda saha ölçülerini öğrenirken minyatür bir futbol sahası oluşturduk. Tahtalardan oluşturduğumuz dikdörtgen sahanın içerisine kum döktük. Üzerine çim tohumları ektik ve daha sonra saha ölçülerini çizdik. Ektiğimiz çim tohumları filizlendikçe sahamızın oluştuğunu gözlemledik. Futbol konusunu anlatırken faydalanabileceğimiz bir materyal tasarladık.
Projede ektiğimiz tohumlar evrildi, yeşerdi, büyüdü. Aynı tohumlar gibi öğrencilerimiz de filizleniyor, yeşeriyor ve büyüyorlar. Rüzgarın tohumları taşıması gibi öğrencilerimiz de öğrendikleri ile farklı alanlara taşınarak yol alacaklar.
Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda.